Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok özel bir konudan bahsedeceğiz. Türkiye'nin yerli otomobil markası TOGG, 2026 yılına bomba gibi bir modelle hazırlanıyor, yepyeni T8X SUV. Evet, yanlış duymadınız, bu sadece bir araba değil, TOGG'un geleceğe attığı dev bir adım. Hazırsanız, gelin birlikte bu aracın tasarımından motoruna, teknolojisinden fiyatına kadar her yönünü konuşalım. Şimdi şöyle düşünün, 2026 yılındayız. Artık otomobil dünyası tamamen değişti. Elektrikli motorlar, otonom sürüş sistemleri, dijital kokpitler ve sürdürülebilir üretim standartları. İşte TOGG da bu yeni dünyanın tam merkezinde. T8X SUV, hem Türkiye'deki hem de Avrupa'daki kullanıcıların ihtiyaçlarını aynı anda hedef alıyor. Yani bir yandan şehirli bir SUV, diğer yandan da hafta sonu doğaya kaçmayı sevenlerin gözdesi olacak. Dış tasarımdan başlayalım. Aracın ön kısmı gerçekten iddialı. TOGG'un klasik DNA'sını taşıyor ama çok daha kaslı, çok daha güçlü bir duruşa sahip. O büyük ızgara, çevresindeki ince led farlarla birleşince adeta bir sanat eseri gibi görünüyor. Far tasarımı tıpkı bir imza gibi, gece yolda giderken, uzaktan bile bu bir TOGG diyebiliyorsunuz. Gövde çizgileri aerodinamik olarak yeniden tasarlanmış. Yani sadece güzel görünmekte kalmıyor, aynı zamanda daha az hava direnci sağlıyor. Bu da menzile doğrudan katkı demek. Kısacası, T8X hem estetik hem de mühendislik anlamında çok iyi dengelenmiş. Yan profiline geçtiğimizde, tavan çizgisiyle omuz hattı arasında o modern, sportif bağlantıyı hemen fark ediyorsunuz. Büyük jantlar, siyah çamurluk korumaları ve parlak krom detaylar araca premium bir hava katıyor. Arka tarafa geldiğimizde ise boydan boya uzanan led stop grubu, TOGG logosuyla birleşiyor. Alt kısımda difüzör detayları ve SUV kimliğini vurgulayan güçlü bir tampon yapısı var. Kısacası bu otomobil sadece güçlü değil, aynı zamanda sofistike. Peki motor tarafında bizi neler bekliyor? TOGG T8X tamamen elektrikli olacak, fakat söylentilere göre farklı batarya seçenekleri sunulacak. Giriş seviyesi versiyonun yaklaşık 500 km menzil sunması bekleniyor, üst versiyon ise 700 kilometreye kadar çıkabilecek. Yani şehir içi kullanımda haftalarca şarj düşünmeden gezebileceksiniz. Ayrıca hızlı şarj özelliği sayesinde yalnızca 30 dakikada %80'e kadar dolum mümkün olacak. Performans tarafında ise sıfırdan 100'e yaklaşık 4.8 saniyede çıkabileceği konuşuluyor, yani sessiz ama inanılmaz hızlı bir SUV geliyor. 4 çeker sistemli versiyonunda yolda olduğunu belirtelim.
Bu versiyon sadece şehir içinde değil, zorlu arazilerde de üstün performans gösterecek. Yerden yüksekliği artırılmış, süspansiyon sistemi güçlendirilmiş ve çekiş kontrolü akıllı algoritmalarla desteklenmiş durumda. Yani ister karlı dağ yolları olsun, ister toprak zemin, T8X sizi yarı yolda bırakmıyor. Gelelim iç mekana. İşte burası bence aracın en büyüleyici kısmı. Kapıyı açtığınızda sizi karşılayan ambiyans ışıkları ve geniş ekranlı dijital konsol gerçekten, gelecekten gelmiş hissi veriyor. TOGG mühendisleri kabinde sade ama zarif bir tasarım dili benimsemiş. Orta konsolda devasa bir multimedya ekranı, hemen arkasında dijital gösterge paneli ve dokunmatik klima kontrolleri yer alıyor. Direksiyon sportif ama elinizde yumuşacık his bırakıyor. Malzeme kalitesi premium seviyede, deri döşemeler, alüminyum detaylar ve dikişli yüzeylerle tam bir konfor alanı yaratılmış. Ayrıca geniş panoramik cam tavan, kabini daha da ferah hale getiriyor. Arka koltuklarda diz mesafesi oldukça iyi, uzun yolculuklarda yolcular sıkılmadan rahatça oturabiliyor. Bagaj hacmi ise beklentilerin üzerinde. Yani ister şehirde alışverişe çıkın, ister tatile T8X her durumda yeterli alan sağlıyor. Teknoloji kısmı da oldukça güçlü. Tıpkı önceki modellerinde olduğu gibi, bu araçta da akıllı bağlantı sistemine önem veriyor. Araç içi internet, sesli komut sistemi, mobil uygulama üzerinden uzaktan kontrol hepsi mevcut. Akıllı yaşam platformu konseptiyle aracınız bir akıllı telefondan farksız. Hatta otopilot destekli sürüş sistemi, park asistanı, 360 derece kamera gibi güvenlik teknolojileri de standart olarak sunulacak. Kısacası, T8X sadece sürmek için değil, yaşamak için tasarlanmış bir otomobil. Fiyat tarafında henüz net bilgi yok, ancak sektör kaynaklarına göre TOGG T8X SUV 2026 segmentinde oldukça rekabetçi bir başlangıç fiyatıyla gelebilir. Baz donanım seviyesinin 1.8 milyon Türk Lirası civarında başlaması bekleniyor, tam dolu versiyonlar ise 2.5 milyon Türk Lirası seviyelerine çıkabilir. Ancak unutmayalım, yerli üretim avantajı sayesinde hem bakım hem de kullanım maliyetleri Avrupa rakiplerine göre çok daha uygun olacaktır. Peki önceki TOGG modelleriyle fark ne? T10X zaten TOGG'un elektrikli devriminin ilk adımıydı.
Fakat T8X 2026, daha fazla güç, daha uzun menzil ve daha gelişmiş yazılım altyapısıyla geliyor. T10X şehirli bir SUV iken, T8X biraz daha macera ruhuna sahip bir SUV olarak öne çıkıyor. Yani hem şehirde zarif, hem arazide güçlü tam bir denge aracı. Sonuç olarak arkadaşlar, TOGG T8X SUV 2026 sadece bir otomobil değil, Türkiye'nin otomotivde geldiği seviyenin bir göstergesi. Elektrikli, güçlü, teknolojik ve şık. Üstelik tamamen yerli mühendisliğin eseri. Bence bu model, hem Türkiye'de hem de yurt dışında çok konuşulacak. Siz ne düşünüyorsunuz? TOGG'un bu yeni SUV modeli beklentilerinizi karşılar mı? Elektrikli araçlara geçiş için hazır mısınız? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yeni modellerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve güvenli sürüşler dilerim.